İnanın ikisinin arasında 10 bin lira fark var. Biri öbür tarafta duruyor kamyonun sağında, biri solunda duruyor. Biri şirket elemanı, biri orada belediyenin elemanı. Yani bunları siz biliyorsunuz, benim görevim de şimdi düşünüyorum. Huzurunuzu kaçırmayın, moralinizi bozmayın. Burada yabancı konuklarımız var, hanımefendiler var. Ama benim görevim bunları söylemek. Vergiyle ilgili benim bir yılda iki maaşımı vergiden dolayı alıyorlar. İki maaşımı. Vergi, iki maaşım benim vergiye gidiyor. Böyle bir sistem dünyanın hiçbir yerinde yok. Sayın Bakanım, bugünden itibaren 81 vilayette, bütün illerde, ilçelerde vergide adalet, az kazanandan az, çok kazanandan çok, bütün billboardların tamamını giydiriyoruz. Bunu illerde anlatacağız, ilk kapı kapı bunu anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi burada taşeronla ilgili 8 ay evvel herkes söz verdi. Dediler ki bu iş bitti, halledeceğiz. İktidarı muhalefeti. Şimdi 8 aydır kimse ağzına almıyor taşeronu. Şimdi benim görevim, kusura bakmayın, bana başka bir şey söylüyorsun, ben bunları söylüyorum. Yani ben bunları yaşıyorum çünkü insanlar bunu söylüyor. Mahmut Bey diyor %14. Evvela biz Mahmut Bey, ben, DİSK kendimizi bir gözden geçirelim. TÜRK-İŞ Başkanı da, DİSK'in Başkanı, Hak-İş'in Başkanı da bu ülkede %14 örgütlük varsa onun esas sorumlusu biziz. Sebebi şu, biz bu ülkede işçisi, memuru, işsizi, biz bu ülkenin %65'iyiz. %65'iyiz Ali Bey. Meclise hiç kimse yok. Hiç kimse yoksa meclise bizi hiç kimse kale almaz. 330 tane işveren kökenli vekil var. Bunların iş yerleri var. Bir tanesinde örgüt yok. Bir tanesinde sendika yok. Sendika dediğin zaman bizi kapının önüne koyuyorlar. Bir ötesi daha var. Belediye diyor ki şu sendikaya geçeceksin diyor. Siyasi parti diyor bu sendikaya geçeceksin diyor. Şimdi girerken başıma görevler elime veriyor. Antalya Üniversitesi'nde görevli bir tane bayan çağırıyor görev öbür bayanı. Diyor bu sendikayı değiştirmezsen oraya yollarım seni. Hangi çağda yaşıyoruz? Hangi yılda yaşıyoruz? Bunlar doğru şeylerdir. İşçi, memur kim istiyorsa ona gitsin. Bak Mahmut Bey burada. Canı istiyorsa bütün işi vallahi oraya gitsin. DİSK'e gitsin, istediği yere gitsin. Hiç problem yok. Ama baskıyla, hatırla, siyasetle biz sendikacılık yapmayalım.